İçinden tanırım ben o elleri. Onlar ki zahirde viran olurlar. Ardıçlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şirine hayran olurlar. Dökülür köpüklü sular yarından, baharlar yaratır kışın karından. İçenler sihirli pınarlarından, şöyle bir silkinip ceylan olurlar. Orada yaşayan erlerin içi, bir tasta yoğurur derdi sevinci. Onlar ki sabansız, tarlasız çiftçi, davarsız, kavalsız çoban olurlar. Başı boş kırlara salar tayını, elinden düşürmez okla yayını. Ellere bırakır zafer payını, memleket yolunda kurban olurlar.